Şurayı kapatayım. Yemek hazır.
Ben pişecek.
Yeşillikleri yıkayayım. Ayran yapayım.
Vallahi duman da iyi tutuyor. Baca da böyle niye ters? Yağmur kar içine gitmesin diye mi?
İyi. Yağmur yağsın da borunun içine dolmasın diye ters çevirdim.
İyi bak. Ne yaptın, pişti mi? Yandı mı kız?
Yok yok, olmaz. Hiçbir şey yok. Bunlar şöyle alır.
Bakayım. Sobanın üstüne koysana şöyle, görünmüyor.
Pişti pişti. Yeter artık, yanar.
He. Soğan kebabı da tamam mı?
Hı.
İyi, eline sağlık bakayım bana.
Yeter yeter. Güzel. Kokusu çok güzel. Salça koymadı da bozdu.
He, şu güneşe he, sağ.
Ama tadı güzel.
Olur, güzel olmaz mı ya?